Sıralarsanız bu risklerin önlenmesi ya da en az düzeye indirilmesinde hangisi olur? Şimdi İ S G'de esas olan risklerin ortadan, te-, tehlikenin ortadan kaldırılmasıdır. Bakıyoruz dört maddeye, var mı tehlikenin ortadan kaldırılması? Yok. Evet, çok güzel. Doğru cevabımız burada. Önce bakın ikame olacak. Yani tehlikeyi kaynağında yok edemiyorsak arkadaşlar, o zaman ikameyi uygulayacağız. Yani iki ile başlayacak. üçe bakıyorum. Toplu koruma yeterli olmadığı için kişisel korunma. Dolayısıyla iki ile başlayıp üç ile bitecek. Şunu unutmayın. İkameden sonra mühendislik gelir. Yani şu, mühendislik dediğimiz şöyle düşünün. Design mühendisi. Yani tasarım aşamasında. Yani bunu önce ortama yayılmaması istenir. Diyelim ki bir tozumuz var. Diyoruz ki bu tasarlıyoruz bunu ama tasarladığımda bu toz ortama yayılmasın. Yayılırsa havalandırmaya ihtiyaç duyulur. Dolayısıyla burada dört birden önce gelir. Unutmayın bakın. İkameden sonra mühendislik, daha sonrasında yine kaynağında olmak üzere havalandırma geliyor. Onun için B şıkkı doğru cevabımız.